Sevgili arkadaşlar, Yüce Allah'ın biz Müslüman kızlara hitaben Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 59. ayette "Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına bedenlerini örtmelerini söyle. Bu onların iffet sahibi olarak tanınması ve namahremler tarafından incitilmemesi için daha uygundur. Allah sürekli bağışlayan ve merhamet edendir" diye buyurduğunu biliyor muydunuz? Peki ya İmam Sadık Aleyhisselam'ın biz kız çocukları için, kız çocuklarının teklif yaşı 9 yaşını doldurdukları zamandır diye buyurduğunu biliyor muydunuz?
Kız çocuklarının teklif yaşına gelmesi ne demektir?
Teklif yaşına gelmek, biz küçük hanımların namaz ve oruç gibi dini vazifelerimize ek olarak namahremlerin bulunduğu yerde hicabımıza, yani dini örtünmemize bağlı kalmamızın da farz olması demektir.
Peki hicap ve örtünme nasıl olmalıdır?
Bizler yüzümüz ve ellerimiz hariç bütün bedenimizi, hatta saçımızı ve başımızı da örtmeliyiz. Bununla birlikte namahremler karşısında ayaklarımızın da tamamını örtmemiz gerekir. Ve yine eğer ellerde ve yüzde zinet veya makyaj varsa onları da namahremler karşısında örtmemiz ya da temizlememiz gerekir. Örtünme ince ve bedeni gösterecek şekilde olmamalıdır. Aynı şekilde namahremleri tahrik edecek veya onların dikkatini çekecek tarzda dar ve bedene yapışan bir şekilde de olmamalıdır. Namazdayken örtünmesi farz olan yerler. Bizler namaz kılarken yüzümüz ve ellerimiz hariç parmak ucundan bileğe kadar bütün bedenimizi, saçımızı ve başımızı da örtmemiz gerekir. Ama eğer namaz kılınan yerde namahrem yoksa ayaklarımızı parmak uçlarından bileğe kadar örtmemiz gerekmez.